Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde attığı ilk adım muhacirlerle ensar arasında kardeşlik akdi yapmaktı. Böylece sağlam, birbirine kenetlenmiş ve sevgi dolu bir toplum inşa etmek istiyordu. Bu kardeşlik bağı sayesinde mübarek Risalet projesini hayata geçirebilirdi. Hemen ardından bir de mescit inşa etti ki ümmeti bir araya getirerek tek bir safta namaz kılmalarını ve ortak etkinlikler yapmalarını sağlasın. Abdullah bin Mübarek'in aktardığına göre Ebu Cafer Muhammed el-Bakır aleyhisselam mübarek meclisinde otururken şöyle buyurdu. Aranızdan biri kardeşinin kolunun içine elini sokup istediğini alabiliyor mu? Yani toplum içindeki ilişkileriniz öyle bir seviyeye ulaştı mı ki biriniz diğerinin cebine elini sokup ihtiyacı olan şeyi alabilsin ve diğeri ona ne yapıyorsun, ne aldın diye sormasın. Abdullah bin Mübarek dedi ki, biz de kendisine, ey Resulullah'ın evladı, hayır, aramızdaki ilişkiler bu seviyeye ulaşmadı dedik. Bunun üzerine İmam aleyhisselam şöyle buyurdu. O halde iddia ettiğiniz gibi gerçek kardeşler değilsiniz. Aranızda elbette bir kardeşlik bağı var. Ancak bizim sizden istediğimiz kemale ermiş seviyeye ulaşmış değil. Biz kardeşliğin böyle olmasını istiyoruz. Eğer toplumda dayanışma, yardımlaşma ve gerçek kardeşlik bu seviyeye ulaşsaydı, hiçbir ihtiyaç sahibi insan kalmazdı.